Selam arkadaşlar. Bugün YouTube'da telif konusunu işleyeceğiz. Ee, video birkaç aşamadan oluşacak. Öncelikle telifi nasıl atarsınız bilmeyenler için bunu göstereceğim. Daha sonra kanalımızda Copyright Match Tool dediğimiz Content I D ile korunan şu bölümde yer alan telif hakkı sekmesinde yeni gelen değişiklikler var. Çok önemli değişiklikler var. Bundan bahsedeceğim. Artık videolarımız otomatik olarak taranacak ve otomatik olarak engellenecek. Sonunda YouTube bunu getirmeyi başardı. Şimdi dilerseniz sırasıyla gidelim. Öncelikle hiç bilmeyenler için şunu söylemek istiyorum. Telif iki şekilde atılır arkadaşlar. Birincisi manuel, ikincisi otomatik. Otomatik atılması için şurada yer alan Copyright Match Tool dediğimiz, yani telif hakkı sekmesi kontrol panelinizde olması gerekiyor. Burada eğer sizde bu telif hakkı sekmesi yoksa sebebini hemen şöyle izah edeyim size. Şimdi arkadaşlar bunun gelmesi için, yani şu Copyright Match Tool dediğimiz imlecin gelmesi için iş ortağı programında olmanız gerekiyor. Bu ne demek? bin abone, dört bin saat sonrası otomatikman gelecek. Bunun dışında da manuel olarak bir kanala telif attığınızda e, yine bu ibarenin, yani telif hakkı sekmesinin buraya geldiğini göreceksiniz. Şimdi manuel telif nedir? Manuel telif şudur. Siz gezinirken sizinle alakalı bir videoyu kendiniz görürsünüz. Dersiniz ki aa, benim videomu çalmış, ben bunu e, telif hakkıyla şikayet etmem gerekiyor. Yani YouTube'a şikayet etmem gerekiyor. Ne yapacaksınız? Öncelikle bundan bahsedeyim. Şimdi fark etmez. Öncelikle bir girdiniz herhangi bir videoya. Diyelim ki sıkıntı var. E, işte sizin görselinizi kullandı, sizin e, istemediğiniz şeyleri kullandı veya videonuzu yükledi. Şimdi şurada yer alan videonun altında üç noktayı görüyorsunuz. Buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın burada bildir diye bir ibare var. Buraya tıkladıktan sonra buradan haklarımı ihlal ediyor. Buraya tıklayacaksınız. Birini seçin ibaresine tıklıyorum. Telif hakkı sorunu veya aşağıya doğru indiğiniz zaman başka seçenekler de var ya da diğer e, videoyu bildirme seçeneklerine de gidebilirsiniz. Telif hakkı sorunu. Buraya tıklıyorum. Daha sonra ileri diyorum. İleri dedikten sonra beni bir forma yönlendirecek. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken çok önemli noktalar var. Kesinlikle başka birine haksız yere e, bildirimde bulunmayın. Çünkü geri bildirimde bulunursa ve siz videonun sizin olduğunu ispatlayamazsanız kanalınız kapatılır arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bakın burada da yazıyor. Hatalı şekilde, şekilde taleplerde bulunmayın. Yanlış bilgi gönderirsiniz vesaire. Bu bilgilerin kötüye kullanılması kanalınızı askıya alabilir ve daha başka yasal sonuçlar doğurabilir. Bu şu demek, başına gelen insanlar var. Karşı taraf kalkıp eğer ticari bir şekilde zarar görürse sizi mahkemeye verebilir ve sonuçları gerçekten maddi boyutta da çok yüksek olabilir. Şimdi buraya geldikten sonra ne yapacaksınız? Telif hakkı nedeniyle yayından kaldırma isteği gönderin. Buradaki butona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra sizi orijinal bir foruma yönlendirecek. Şimdi önemli olan şey şu, tam olarak yasal Şekilde doldurmanız gerekiyor burayı. Kesinlikle yanlış bilgi kullanmayacaksınız. Çünkü yanlış bilgi kullanırsanız e, formu yani politikayı kötüye kullanmaktan dediğim gibi kanalınız kapatılır. Nasıl dolduracaksınız? Şimdi kaldırılması istenen videolar. Şuraya video ekleyeceksiniz. Geldim buraya, video ekle dedim. Şimdi eser türü diyor. Bakın seç diyor buradan. Şimdi buradan neyi e, şikayet edebilirsiniz? Videoyu, içindeki şarkıyı, bir gösterdiği yazılımı, poster dediği şey küçük resim arkadaşlar. Bir logo varsa bunlar veya diğer. Biz buradan videoyu diyeceğiz mesela. Alt kategori seçin diyor. Şimdi diyor ki size YouTube kanalımdan, yasal temsilcisi olduğum başka bir YouTube kanalımdan, yani siz bir ajanssanız bunu seçiyorsunuz. YouTube dışından biz YouTube kanalımdan diyoruz. Daha sonra diyor ki benim videomun U R L'si. Şimdi siz öncelikle bu videonun sizin olduğuna dair kendi U R L'nizi bu videonun kopyalıyorsunuz. Diyelim ki sizin işte U R L'niz, e, buldunuz bu videoyu. Kendi U R L'nizi kopyaladınız. Geldiniz buraya yapıştırdınız diyelim. Şimdi buradan çıktı. Hak ihlal edilen içeriğin konumu. Burayı seçiyorsunuz. Belirli bir bölümü mü diyor, yoksa videonun tamamı mı senin diyor. İşte siz diyorsunuz ki işte zaman derseniz size zamanını söyler. Saniyesini giriyorsunuz. Veya dersiniz ki videonun tamamı. Bu sefer diyor ki hak ihlalinde bulunduğum videonun U R L'sini gir. İşte bu sefer işte sizin videonuzu yükleyen kişinin videosuna geliyorsunuz ve yukarıdaki U R L'yi kopyalıyorsunuz. Daha sonra aşağı yapıştırıyorsunuz. Şimdi ihlalin bulunduğu yer diyor tekrar hemen buradan geliyorsunuz. Özel küçük resim çıkacaktır burada. Eğer küçük resim çaldıysa, öyle bir durum varsa veya videonun tamamı seçeneğiyle devam ediyorsunuz. Listeyi ekle diyorsunuz. Dedikten sonra sayfayı aşağı doğru indiriyorsunuz. Şimdi burası oldukça önemli. Lütfen can kulağıyla dinleyin. Etkilenen taraf kendim. Burayı manuel yazacaksınız. Kendim etkileniyorum. Telif hakkıyla korunan içerikle olan ilişki, videonun sahibiyim yazın buraya. Videonun sahibi, ben öyle yapıyorum genelde. Videonun sahibi yazıyorum. Telif hakkı sahibinin adı diyor. Şimdi burası farklı. Burası kaldırılan videonun yerinde gözükecek kısım. Yani siz kanalınızın adını yazacaksınız buraya. Cep telefon numaranız, birincil e-posta adresi, karşı taraf eğer itirazda bulunacaksa buraya yollayacak. Daha sonra ülke, kesinlikle doğru adres, doğru şehir, doğru oturduğunuz semt, eyalet dediği posta kodunuzu giriyorsunuz. Daha sonra sayfayı şöyle aşağı doğru indiriyorsunuz. Şimdi burada diyorsunuz ki planlı, yani bir haber yolluyor karşı tarafa. Diyor ki bak böyle bir telif hakkı var. Videoyu kaldırmazsan yedi gün içerisinde telif uyarısını yiyeceksin. Kaldırırsa telif yemeyecek karşı taraf ama yine de önceden bildirimde bulunuyorsunuz. Yok kardeşim ben uğraşamam derseniz buradan standart hemen kaldırılmasını iste diyorsunuz ve buraya tıklıyorsunuz. Şimdi asıl yenilik şurada arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum size. Şimdi ben dedim ki standart hemen kaldırılmasını iste. Tamam, burada bir problem yok. Şimdi bakın burada kopyalar diye bir şey geldi artık. Yani hepimizin şu şikayet ettiği şey, ya kardeşim ben videomu tek tek aramakla mı uğraşacağım? YouTube büyük ihtimalle artık bu şikayetleri kaldıramadı ve kaldırılan videoların yeniden yüklenmesini engelleme, önleme şeklinde bir ibare geldi artık. Bunu nereden görüyorsunuz? Şimdi ben örnek olsun diye buradan Ne yaptım? Kendi videomu yükledim diğer ek kanaldan. Baktım, önce buldurttum. Buldurttuktan sonra bakın şöyle bir şey oluyor. Şimdi videoyu kaldırttığınızda arkadaşlar şurada artık etkin diye bir yazı çıktığını göreceksiniz. Tamam mı? Etkin diye bir yazı çıkacak. Şurada da otomatik olarak engellendi diye bir ibare çıkacak. Etkinin üzerine geldiğiniz zaman bu şunu diyor. Diyor ki artık bu saatten sonra ben bu videoyu tarıyorum. Tamam mı? Ancak otomatik olarak engellenmesini istiyorsanız yapmanız gereken bir şey var. Şimdi ben bunu göstereceğim size. Yani tamam, ben bu videoya telif attım ama bir daha bununla uğraşmak istemiyorum. İnsanlar video yüklerken telif yiyor yani. Heh, işte benim de videomda böyle olsun istiyorum. Ee, benim videomu çaldığı an e, ya da bir bölümünü kesip yüklemeye çalıştığı an telif yesin istiyorum. Otomatik olarak engellensin istiyorum. Ne yapacağım? Yine burada da aynı şekilde. Yani buradaki eşleşmeye geldiğinde de şuradaki kutucuğa tıklayıp kaldırma isteğinde bulun dediğinizde yine sizi aynı sayfaya atacak. Tamam, onu öncelikle söylemek istiyorum. Ha, burada video eklemenize gerek yok çünkü otomatik bulduğu zaman zaten işte sizin videonuz e, karşı tarafta bulduğu videoyu burada zaten otomatik gösteriyor. Yine alt tarafı aynı şekilde. Yani şurası aynı, bilgilerinizi giriyorsunuz. Yine geliyorsunuz. Yine buradan devam edelim. Şimdi ben standart hemen kaldırmasını istiyorum dedim. Şimdi diyor ki bak, kopyalar. Bu videoların mevcut ve gelecekteki kopyalarının YouTube'da gösterilmesini önlen. Ya ben bunu istiyorum diyorum senden. Tamam diyor. Hemen okuyalım hata yapmamak adına. Yayından kaldırma isteğiniz geçerliyse YouTube yeni yüklemelerin platformda gösterilmesini önlemek için elinden geleni yapacaktır diyor.
İnşallah.
Yani otomatik ben artık çalışacağım diyor. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar size bir tane şöyle kabul etmeniz gereken bir kural. Bunu söylüyor. Diyor ki kaldırılmasını istediğim içeriğin dünya çapındaki haklarına sahip olduğumu onaylıyorum. Bakın çok önemli. Özellikle bu edit yapan ya da başka görselleri kullanan, yeni video oluşturan arkadaşlar burada dikkat etsin. Ama bizim gibi tamamen özlük hakları size aitse gönül rahatlığıyla hemen ne yapın? Burayı tuşlayın arkadaşlar. Yani doldurun burayı. Şimdi onaylıyorum. Bu seçeneği işaretleyerek gelecekteki hak ihlalinde bulunduğu iddia edilen videoları yeniden yükleyen kullanıcılara YouTube'un gönderdiği yayından kaldırma bildirimlerinde telif hakkı sahibi olarak adımın gösterileceğini ve birincil e-posta adresimin istek üzerine yeniden yükleyen kullanıcılara paylaşacağını anlıyorum. Yani ıvır zıvır normal teliften bahsediyor. Bizim için önemli olan şey burası. Buraya tıkladığınızda aşağıdaki üç kutucuğu da dolduruyorsunuz. Başka türlü telif atamazsınız. Şimdi en çok sorulan diğer soruyu da cevaplayalım. Daha sonra videomuzu sonlandıralım. Telif atarken soru şu. Şimdi benim kanalımın adı diyelim ki işte Web Eğitim. İşte benim ismim Hasan. Ben buraya ne yazacağım? Şimdi bakın, imzanız genellikle resmi kimliğinizde belirttiği şekilde. Yani belirtildiği şekilde diyor. Bu ne demek? Kanal ismini yazmayacaksınız buraya. Adınızı, soyadınızı yazacaksınız kimliğinizde olduğu üzere. Tamam. Bunu da yapıyorsunuz. Daha sonra gönder diyorsunuz. Gönder dedikten sonra hemen ben şunu kapatayım şöyle.
Hmm, ne diyor? Tamam, devam et. Şimdi ben bunu kaldırayım. Gönder dedikten sonra video kaldırma isteklerine gelecek burası. Daha sonra şurada çözüme ulaştırıldı, beklemede inceleniyor şeklinde yazdıktan sonra çözüme ulaştırıldı yazacak. Video kaldırıldı diyecek ve yanında etkin yazacak. Bundan sonra da bu videoyu okutucu işaretlediğinizde otomatik olarak engelledi ibaresini takip edebilirsiniz. Yine tekrar kurallarımıza şöyle bir bakalım. Dediğim gibi telif hakkı sekmesinin gelmesi bin abone dört bin saat arkadaşlar. Şurada yalnız bir ibare var. Bunu da okumak istiyorum. Hemen şöyle geldim. En önemli nokta. Burada hak, yani benim videomun benim olduğunu ispatlamada YouTube en önemli neyi baz alıyor diye bir soru geliyor. Yani çünkü kimin e, videonun gerçek sahibi olduğunu YouTube sonuçta insan değil, anlamıyor, öyle değil mi? Arkadaşlar bunu e, anlayabilmesi için hemen şurada şöyle söyleyeyim. Bakın hemen geldim. Evet. Araç sizin videonuzda sonradan yüklenen e, yani yüklenen sonra içerikli, içerikleri tabi konuşamadım. Şimdi önce diyor, <laughs> burada şuna bakıyorum diyor, konuşamadım. İçeriğin YouTube'a yükleyen ilk kullanıcı siz olmalısınız diyor. Yani burada ilk yükleyen kazanır arkadaşlar. YouTube şöyle çalışır. Bu videoyu ilk kim yükledi? Ahmet yükledi. Mehmet de telif attı. Tamam, bu video benim gözümde Ahmet'in. Çünkü ilk kanalı yükleyen Ahmet. O yüzden ilk kullanıcı olarak video yüklemeniz, daha sonra da bu şekilde kopyalarını engellemeniz ne olacak? Sizi ömür boyu YouTube platformunda bu videoların başına bir şey gelmesini engelleyecek. Tabi burada aşağı doğru indiğinizde hemen şöyle gelelim. Bazen diyor sıkıntılar diyor çıkabilir. Bakın burada sorular var. Şimdi YouTube'da içeriğimle eşleşmelen, eşleşen ancak eşleşmeler sekli, sekmesinde olmayan bir video buldum. Niye tespit edilemedi diye sorular sorabilirsiniz. Hemen bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bazen diyor insanlar diyor keser, üstüne oynamalar yapar vesaire. Eğer böyle bir şey olursa da sen yine diyor manuel telif hakkı web formunu yollayarak e, telif hakkında bulunabilirsin. Yani sistemi geliştiriyorlar, öyle söyleyeyim size. Eğer e, siz hemen bu alete ulaşmak istiyorsanız, bu arada telif hakkı sekmesinin sizde de buraya gelmesini istiyorsanız e, bunun için başvuruda da bulunabilirsiniz eğer gelmediyse. Nereden başvuracaksınız? Hemen ben size bu linki de bırakacağım arkadaşlar. Nasıl erişebilirim? Şimdi size bir form, bakın şurada Copyright Match Tool. Bu formu doldurup gelişmiş bir hak yönetimi aracına ihtiyacı olduğunu kanıtlayan tüm kanallar e, tarafından kullanılabilir diyor. Zaten iş ortağına dahil olursanız otomatik olarak gelecek. Ancak gelmezse size şöyle bir form. Ben bu linki bırakacağım. Bakın nelere ihtiyaç duyduğunuzu vesaire tam yasal adınızla başladığınız bir form dolduracaksınız. Size burada onlarca soru soruyor. Dolduruyorsunuz. Onaylanırsa telif hakkı sekmenizde e, belirli şablonlardan önce size gelecektir. Yani belirli dönemlerden önce bu e, sekmeye ne derler ulaşabileceksiniz. Evet, çok da uzatmak istemiyorum. Konu sıkıntılı. Şimdi arkadaşlar telifin nasıl atıldığını otomatik olarak vesaire ama en büyük yeniliğin ne olduğunu artık otomatik olarak engelleyeceğini vesaire gösterdim. Nasıl çalıştığını da gösterdim. Dediğim gibi önemli olan şey sizin ilk yüklemeniz ve videonun tamamen size ait olması. Kesinlikle haksız yere telifte bulunmayın. Çok başı yanan arkadaşımız var. Kanalınız kapatılır. Haberiniz olsun. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.